Gökyüzünün en yüksek, en uçsuz bucaksız yerinde, beyaz ve yumuşak bir bulutun içinde minik bir kız yaşarmış. Adı Bulut Kızmış. Saçları bulutlar gibi yumuşacık, gözleri ise gökyüzünün en parlak mavisiymiş. Bulut Kız çok mutluymuş ama bir eksiği varmış. Yeryüzündeki çocukların tatlı uykusuzluğunu hissedemiyormuş. Her gece yeryüzünden gelen gürültüler yüzünden çocuklar uyuyamıyor, Bulut Kız da bu duruma çok üzülüyormuş. Bir gece Bulut Kız'ın üzgün halini gören Ay Dede yanına gelmiş. Yüzü gülümseyen, bembeyaz sakallı Ay Dede nazikçe Bulut Kız'a seslenmiş. "Üzülme güzel kızım, çocukların huzurlu uyuması için bir sır var. O da Ay Işığı ninnisidir. Eğer bu ninninin melodisini bulabilirsen çocukları mışıl mışıl uyutabilirsin." Bulut Kız, Ay Dede'nin sözlerini duyduktan sonra hemen harekete geçmiş. Ay Işığı ninnisinin melodisini bulmak için yeryüzüne inmiş. İlk durağı rengarenk ışıklarıyla geceyi aydınlatan ama aynı zamanda çok gürültülü olan bir şehirmiş. Arabaların korna sesleri, insanların koşuşturması ve müzik sesleri o kadar yüksekmiş ki Bulut Kız'ın kalbi hızlı hızlı atmaya başlamış. Bu gürültüde ninninin melodisi kaybolmuş. Bulut Kız şehirden uzaklaşmış ve yeşilin her tonunu barındıran bir ormana ulaşmış. Ormanda gezinirken minik kanatları olan orman perileriyle tanışmış. Orman perileri ona fısıltıyla şunları söylemiş. Ay Işığı ninnisinin melodisini arıyorsan sakin olmalısın. Bu melodi ruhun en dingin olduğu anlarda ortaya çıkar. Orman perilerinin tavsiyesiyle Bulut Kız Kristal Göl'e gitmiş. Gölün suyu o kadar berrakmış ki gökyüzünün tüm yıldızları suyun içinde dans ediyormuş. Suyun üzerinde ise bembeyaz yüzen lotuslar varmış. Bulut Kız yavaşça gölün kıyısına oturmuş ve lotusların nazikçe salınışını izlemeye başlamış. O anda kalbindeki tüm gürültü dinmiş, içi huzurla dolmuş. Tam o sırada lotuslardan birinin içinden hafif sihirli bir melodi yükselmeye başlamış. Bulut Kız, gölün kenarında Ay Işığı ninnisinin melodisini bulmuş. O melodiyi dinlerken içinde hissettiği huzur ve sevgi onu gökyüzüne doğru yükseltmiş. Artık melodiyi biliyordu ve bunu yeryüzündeki çocuklara ulaştırmak için can atıyordu. Gökyüzüne geri döndüğünde Bulut Kız öğrendiği melodiyi usulca mırıldanmaya başlamış. Onun ninnisi yeryüzündeki tüm evlere, yataklara, beşiklere ulaşmış. Şehirlerin gürültüsü bu ninninin karşısında bir anda sessizliğe bürünmüş. Çocuklar bu sihirli ninni sayesinde gözlerini kapatmış ve en tatlı rüyalara dalmışlar. Sabah olduğunda çocuklar dinlenmiş ve mutlu bir şekilde uyanmışlar. Yüzlerinde kocaman bir gülümseme varmış.
Bulut Kız her gece Ay Dede'nin yardımıyla Ay Işığı Ninnisini yeryüzüne fısıldamaya devam etmiş. Artık çocuklar huzurla uyuyabiliyor, Bulut Kız da onlara getirdiği mutlulukla gökyüzünde huzurla süzülüyormuş.